Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Candy Crush Saga oyun için sizlere hamle hilesini göstereceğim. Değerli arkadaşlar, bu hileyi yapabilmek için oyuna Mozilla'dan giriş yapın, sıkıntı çekmezsiniz. Ben hileyi yapıyordum. Şunu kapatayım, yeniden açayım. Cheat Engine programı ile yapacağız arkadaşlar. Yönetici olarak çalıştırdım. Sol üst köşedeki PC işaretine tıklayıp Flash Player plugin'i seçip oyuna döndüm ve oynayacağımız bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. Oyun açıldı. Şu an gördüğünüz gibi bendeki hamle miktarı 16 adet. Bu value kısmına 16 yazıp first scan dedim arkadaşlar. Daha sonra oyuna dönüp bir hamle yapıyorum. 15'e düştü. Bu sefer ne yapıyoruz? 16'ya 15 yazıp next scan dedik. Tek sonuç çıktı. Bunu çift tıkladım arkadaşlar. Aşağıya aldım. İstediğimiz hamle miktarı ile değiştirdim. Direkt olarak oyunda da değişti bu miktar. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde puan hilesini de yaparız. Puan kaç? 60. Hemen 15 yerine 60 yazdık. Arattırdık. Oyuna dönelim. Bir hamle yaparak puanımızı artıralım. 120 oldu. 60'ı 120 yaptık. Next scan dedik. 3 adet sonuç çıktı. Yeniden puan kazanalım. Kaç oldu? 300 oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 adet 300'lü kod var. Bunların hepsini, bunları tek tek de değiştirebilirsiniz. Üçünü birden seçip de değiştirebilirsiniz. Ne yapalım? 300.000 yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki puan da direkt olarak değişti. Bu şekilde oyuna devam edersiniz. Bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Hatta sizin için bu eli de bitirelim.
Yalnız öyle bir elde takıldı ki vişneler tamamen üst üste geldi. Biraz zor bitecek çünkü bu vişneleri aşağıya indirmemiz gerekli arkadaşlar. Evet, şöyle yaparız. Burası tamam. Bu taraf biraz sıkıntılı. Burayı da bir şekilde bitireceğiz. Evet. Orası da tamamdır. 2 adet vişne kalmış. Ve oyun biter arkadaşlar. Kalan hamle miktarınız da zaten size puan olarak geri dönecektir. Hile bu şekilde arkadaşlar. <laughs> Hilecix.net sitesinden ayrılmayın. Daha fazla hile için bizlere sitemiz üzerinden yorum atarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Herkese kolay gelsin, iyi oyunlar.